Babiş.
Fistan.
İşte Pofu.
Çilli. Kıpır da burada.
Sakın Robi'yi unutma.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
Kurutulmuş meyveler.
Hı? Yeni soruya geçiyorum.
Hı?
Ha?
Hazır mısınız?
Evet.
Dikkatli dinleyin. Okuyorum. Suyun üstünde ve altında gidebilen bir çeşit gemi.
Suyun üstünde.
Hı? Ve altında gidebiliyor.
Hmm.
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 Aa!
Aa, denizaltı.
Denizaltı.
Deniz altı. Evet doğru. Bu soruyu da bildiniz.
<laughs> İşte bu.
Hı?
Bulmaca takımı iş başında.
Sıradaki soru geliyor. Vücudumuzun üretmediği ama yiyeceklerde bulunan bir maddenin ismidir. V harfiyle başlıyor.
Demek yiyeceklerde bulunuyor.
Aa, hmm.
Hmm.
Tıpkı vazo gibi ismi V harfiyle başlıyor.
Hmm. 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 Acaba ne olabilir?
Hmm. Bu soru biraz zormuş.
Aradığınız maddenin vücudumuz ve sağlığımız için önemli olduğunu söyleyebilirim.
Hmm, aklıma bir şey gelmiyor.
Cevabı söylesen olmaz mı Ayşe Usta?
<laughs> Bence hemen vazgeçmeyin.
Hmm.
Bulmaca takımı aklını kullanarak her sorunu aşabilir.
İyi sabahlar Ayşe Usta.
Günaydın Elif, hoş geldin.
Senin için güzel bir hediyem var işte burada.
Hı?
Tadam!
<laughs> Kuru meyveler. Teşekkür ederim Elif.
Annem ve ben bunları yeni kuruttuk. Artık kış geldiğinde de yaz meyvelerini yiyebiliriz.
Hmm. Yam yam yam.
Harika. Eriğin tazesini de kurusunu da çok severim.
Hmm.
Çok lezzetliler.
<laughs> Afiyet olsun. Artık gitmem gerekiyor. Hoşça kal Ayşe Usta.
Güle güle Elif.
Hmm.
Ha?
Kayısı ne kadar tatlı.
Bir de kuru dutları denemelisin.
Bakayım.
Bence biraz da arkadaşlarınıza bırakmalıyız.
Evet, kimse böyle bir ziyafeti kaçırmamalı.
Peki bulmaca ne olacak?
Daha sonra devam ederiz.
<laughs> Hmm.
Ben en çok kuru üzümü sevdim.
Bence hepsi lezzetliydi.
Elif'in ve annesinin ellerine sağlık.
Biraz daha kuru meyveye hayır demezdim doğrusu.
Hepimiz yeterince yedik Pofu.
Kuruk. Biraz daha kuru meyve alabilir miyim?
Üzgünüm Çilli, hiç kalmadı. Tabak artık bomboş.
Öyle mi?
Mevsim hala yaz arkadaşlar. Pek çok meyveyi taze taze yiyebiliyoruz.
Maviş haklı. Asıl kış gelince ne yapacağınızı düşünün.
Kış geldiğinde tabaklarımızda erik olmayacak değil mi? Dut da olmayacak.
Hı? Hı hı.
İncir, şeftali, olamaz. Kayısı da yok. Bir, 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 bir şey yapmalıyız.
<laughs> Elif'in kuru meyvelerinden isteriz.
İşte bu. <laughs> Aradığımız cevap bu.
Ne? Hmm. Hı?
Biz de kendi meyvelerimizi kurutacağız. Hı? Biz korudan dönünceye kadar siz de buzdolabındaki meyveleri hazırlarsınız.
Hı? Ne?
Hangilerini?
Bilmem hangileri varsa hepsini hazırlarsınız.
Ne?
Siz burayı merak etmeyin.
Kuruk. Çamaşırlarımı astıktan sonra ben de Fistan ve Maviş'e yardım ederim.
O halde yola çıkabiliriz.
Bekleyin meyveler, biz geliyoruz.
Ha?
Ne?
Hı?
Biz de doğru buzdolabına gidiyoruz.
Ben de birazdan yanınıza gelirim.
Hı? Hı?
E, e. Hı? E, e, e,
Hı? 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 Biraz geri çekelim.
e. Şimdi nasıl?
Olmadı. Biraz ileriye uzatmalıyız.
E, peki ya şimdi?
Hı? Erik bir türlü kesenin içine girmiyor.
E,
Hmm.
Hala aynı eriği mi almaya çalışıyorlar?
On dakikadır uğraşıyorlar ama daha eriği dalından koparamadılar.
Galiba meyve toplama işi biraz uzun sürecek. Hı? Hı?
<laughs> Umutsuzluğa kapılma. Bak ilk eriği aldılar sonunda.
Evet, artık büyük bir kutlama yapabiliriz.
Üzümler kurutulmak için hazır.
Üzüm, şeftali ve kiraz. Bu kış eskisinden daha tatlı olacak.
Tabii önce meyveleri kurutmayı başarıp kışa kadar saklamamız gerekiyor.
Başarmak mı? Çilli ile birlikteyken başarı sizin yanınızda demektir arkadaşlar. Oy, oy. Sonuçta kurutma işinde benden daha iyisini bulamazdınız.
Evet ama biz meyve kurutmaktan bahsediyoruz.
Kuruk, meyveler ya da kıyafetler. İkisinin de kuruması gerekiyor değil mi?
Sence aynı şekilde kurutabilir miyiz?
Tabii ki kurutabiliriz Fistan. İyi ki yanınızdayım. Kuruk. Yoksa ben siz ne yapardınız?
Peki işe nereden başlıyoruz?
Hmm, hmm. Tabii ki iyi bir havalandırma çalışmasından.
Artık daha fazla devam edemeyeceğim.
Ben de kollarım giderek daha çok ağrıyor.
Hmm, sakın durmayın. Neredeyse olacak. Biraz daha dayanın.
Benim hiç gücüm kalmadı.
Bence boşuna uğraşma Çilli. Meyvelerde hiçbir değişiklik yok.
E, nasıl olur? Kurumaları gerekiyordu. Hmm. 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 Kuruk. Belki sadece iç kısımları kurumuştur.
Bana da bir değişiklik yok gibi geliyor Çilli.
Bir yerde hata yapıyor olmalıyız.
Belki saç kurutma makinesi işimize yarayabilir.
Maviş adı üstünde. O makine saçımızı kurutmak için kullanılır.
Hmm. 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 Buldum. Nerede hata yaptığımızı buldum.
Ha?
Bizim için bu kadar kayısı yeterli.
Geriye sadece dutları toplamak kaldı.
Hı? Hı? Hı?
Ne? E, e, olamaz. Galiba dallara takıldı.
Ha, ben şimdi kurtarırım.
E, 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 dur, çekme pofu.
Çekmezsek takıldığı yerden nasıl kurtulacak?
Bu iş erik toplamaktan zor olacak gibi görünüyor.
Evet, tam da her şey yoluna girdi derken.
E, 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 şimdi kırılacak.
Birlikte çekelim.
E, e, e,
Aa, aa, gökten dut yağıyor Ruby.
<laughs> Bence bu fırsatı kaçırmayalım.
Hızlı çekersek kurtulacak.
e, e, Hayır, önce yana kayalım.
Az önce kaymıştık zaten.
Şimdi yine kayalım.
<laughs> Galiba işler yeniden yoluna giriyor.
İpi etraflarına sıkıca dolar, bir güzel bağlarız. Sonra da kurumaları için asarız.
Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum.
Evet, şeftalinin üzerine ip sardığımızda güneşte durmuş olmayacak.
Gururuk, haklısın. O zaman küçük çubuklara geçirip havada kurutalım, ne dersiniz?
Ha? Elma şekerleri gibi mi?
Hmm. Hmm. Evet, çubuğun üzerinde her yeri güneşte kalır.
Hmm. Galiba bu daha iyi bir fikir.
Biz geldik. Hı? Ha? Meyveler, meyveler neden böyle askıda?
Gururuk, gördün mü? Sevinçten ne yapacaklarını şaşırdılar. <laughs>
Hı? Bu gördüğüm en ilginç kiraz kurutma yöntemi Çilli.
Gururuk, şey ben sanmıştım ki meyveleri de kıyafetler gibi asarsak şey...
Bir de yelpazeyle havalandırırsak hemen kururlar.
<laughs> Meyve ve sebzeleri kurutmak için bunların hiçbirine ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Peki nasıl kurutmamız gerekiyor Ayşe Usta?
Ben size öğretirim. Bu meyveleri yıkadınız değil mi?
Her zamanki gibi bol suyla ve güzelce yıkandılar.
Harika. O zaman işe başlayabiliriz. Hı? Hı. Hı?
Meyveler temizlendi, çekirdekleri çıkartıldı ve bazıları dilimlendi.
Artık kurumaları için her şey hazır görünüyor.
Gururuk. Demek bazı meyveleri bütün şekilde kurutamıyoruz.
Evet, çünkü büyük meyveler küçük parçalara ayrılırsa çok daha hızlı kurur.
Bunu öğrenmem iyi oldu.
Peki böyle ne kadar zaman bekleyecekler Ayşe Usta?
Güneşe ve rüzgara göre birkaç gün içinde kurumuş olurlar Maviş.
Kış için yeteri kadar kuru meyvemiz olacak.
<laughs> Bu kış sağlığımız için çok önemli olan vitamin kaynakları hazır demektir.
Vitamin! Buldum! Sorunun cevabını buldum.
Ha?
E şey, bulmacada çözemediğimiz bir soru vardı da.
Vücudumuzun üretmediği ama yiyeceklerde bulunan bir maddenin ismi. Hmm, vitamin.
<laughs> Bulmaca takımı yeniden iş başında. Ne dersiniz? Meyveler kururken bulmacaya birlikte devam edelim mi?
Yaşasın bulmaca zamanı.
Yaşasın! Bulmaca zamanı.
Üç gün sonra.